Evet arkadaşlar, sizinle birlikte Scratch savaş oyunumuza devam ediyoruz. Ben birinci karakterin kostümlerini böyle biraz yaptım. Böyle yaptım arkadaşlar. Şu, bu vardı zaten. Birazcık da şey yaptım. Şunu şuraya alalım. Şimdi ise hani şuraya basıp şey değiştiriyor ya, karakter falan. Onları yapacağız. Neydi? Öbür başka bir bölümde ise şurada sandık olacak. O sandığa basınca karakter çıkacak. Şimdi yeni karakter oluşturalım. Şöyle. Ya da diğer şey mi yapsalım? Şunu silelim. Diğer bundan şu kahverengi bir renk. Evet. Evet şöyle. Bunu küçültelim. 50 yapalım. Tamam. Tam da yayına oturdu. Şunun kopyasını çıkarmaya gerek yok. Tıklandığında yok tıklandığında değil. Bu kuklaya tıklandığında haberini salsın. Son iki kostüm. Son iki kostüm. Son iki kostüm haberini salsın. Ben son iki kostüm haberini aldığımda sonraki kostüme geçsin. Evet. Ama bir de şurada olacak. Şunun şöyle tam tersi. Nerede? Heh. Şu ise önceki kostüm.
Kostüm ben önceki kostüm haberimi aldığımda sonraki değil de önceki diye bir şey yok. O yüzden nasıl yapalım? Sonraki kostüm şu kostümün nasıl yapak? Dur bir dakika. Evet. Bunda da nasıl yapsak? Bundaki sonraki kostüm diye bir şey yok. Böyle yapalım. Şöyle. Adamı kandırıyoruz. Şöyle. Ondan sonra bir de şunların mesela bunun şeyi şöyle bir şey olsun. Şunu yapalım. Silek. Şöyle. Tamam. Biraz küçültelim. Mesela diyorum bunu eğer başla haberimi aldığımda sürekli tekrarla, eğer bölümlerden kostüm sayısı dur bir dakika. Kostüm sayısı neye eşitse? 3'e eşitse 3 ise roket haberini salsın. Ben roket haberimi aldığımda Kostüm 2'ye geçsin. Şunun adını roket koyalım. Roket haberimi aldığımda roket kılığına geç dedim. Şimdi mesela bu. Buna şey yaptım. Başla dedim. Evet. <laughs> Ama şey, bu roket wow. Roket haberimi aldığımda şöyle geçsin diyeceğim ama şöyle gizlesin bunu. Eğer sürekli tekrarla eğer ise boşluk değil de S tuşuna basılı ise roket kılığına geçsin ve göstersin. Ha, şunu bence buraya koyalım. Dur bir dakika, böyle olmaz. O neden orada zorlandı ya?
Her şey çıkamadı oradan. He tamam şimdi anladım. Şey. Tam burada dursun. He tamam. Şey. Tamam şimdi oldu herhalde. Hep be. Biraz fazla büyük yapmışım. 50. Şuna şey yapacağım. Şununkini de aynısını yapalım yani. Ben ayaklarının şeyini değiştirmiştim de o yüzden oldu herhalde. Aman. Başla dedim. Şimdi buna bakalım. Evet. Şunları tıklandığında göster, göster, başla haberini aldığımda, başla haberimi aldığımda gizle. Şunu buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Gelmişler. Tamam. Evet. Hu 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 hu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye bye.